Fi Koç'tan herkese merhabalar. Bugün yanımızda on birinci sınıf öğrencimiz Melike var. Melike hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Melikeciğim, on birinci sınıfta Fi Koç'tan koçluk almak sana neler kattı?
Öncelikle ben ders çalışmayı hiçbir zaman düzenli olarak beceremeyen bir insandım. Masa başına oturduğumda sürekli korktuğum derslerden kaçıyordum. Hep sevdiğim derslere yöneliyordum. E haliyle korktuğum derslerden de geri kalıyordum. Fi Koç'tan koçluk almak bana bu sevmediğim derslerin üzerine de yoğunlaşmasını ve netlerimin daha hızlı artmasına neden oldu. Netlerimin daha da artmasını bekleyerek devam etmek istiyorum.
Melikeciğim, on birinci sınıfta koçluk alınmalı mı?
Bence alınmalı. Çünkü biz genel olarak öğrenci milleti olarak hep yumurta kapıya dayanana kadar yatıyoruz. Yumurta kapıya dayanınca çalışmaya başlıyoruz. O yüzden ne kadar erken önlem alınırsa o kadar iyi diye düşünüyorum. Bence on birinci sınıfta koçluk alınmalı. Yani herkese tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz Melikeciğim geldiğin için.
Ederim.
Sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.